Değerli kardeşlerim, açılışı ben yapıyorum. Çetin şu anda müsait değil. Kusura bakmayın. Hepinize selam ederim. Bu programı başlatacak benim. Sağ olun, teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Değerli kardeşlerim, size anlatacak çok şeylerim var. En önemli bir konuyu da anlatayım. Batın ilimde gelen bir hal var. Sizlere bunu da açıklamak zorundayım. Değerli kardeşlerim, zahir ilim batında çıkmadır. Bunu sizlere söylemiştim. Evet, zahirde gördüğünüz ilimler vardır. Okuyan kardeşlerimiz vardır. Ve ilmini bitiren değerli kardeşlerimiz vardır. Evet. Ama değerli kardeşlerim, Mehdi hakkında olan ilimler Yüce Allah katındadır. Gizlidir. Zahir bir ilimde bulamazsınız. Çünkü çok değiştirildi. Muaviye'den sonra Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi hakkında söylemiş olduğu fiziki işaretler değiştirildi, çoğaltıldı, kaldırıldı. Çok dikkat etmek gerek. Ben size bu misali anlatayım değerli kardeşlerim. Bazı nehirler, dereler, çaylar göle akarlar ve gölün içinde tıkanırlar. Okyanuslara geçemez. Kaldır orada, orada kalır. Oysa bazı dereler, çaylar, nehirler denize girer, denizden de okyanuslara girer. Okyanus da dünyanın etrafını dolaşır. İşte Muhammed Mehdi bu ilmi bilir. Ne demek istediğimi maneviyat olarak söyledim, anladınız. Bilmem Kailaş'ta metafizikler varmış, Agartalalar varmış, bilmem Gobi, Tibet'in Gobi çölünde Şambalalar, metafizikler varmış. Onlar negatifmiş, bunlar pozitifmiş. Başka yerde başka metafizikler vardır. Bilmem bu, bu, bu. Bırakın metafizikleri. Yüce Allah'ın ilmi geniştir. Kainatı sarmıştır. Okyanus nasıl dünyayı sarmışsa Yüce Allah'ın ilmi kainatı sarmıştır. Bu misalla size anlatmak istedim. Metafizikler nedir? Metafizik de Yüce Allah yaratmış onları. Onların elinde ne bilgi var?
Bazı insanlar metafiziklerde medet umuyor. Geçmişte de oldu. Şimdi de var. Bazı kardeşlerimiz herhangi bir insan olsun metafiziklerde bilgi almak istiyor. Onlarla telepati kurmak istiyorlar. Onlarla beraber olmak isteyenler vardır. Ama değerli kardeşim, bunu unutmayın. Kainatın halifesi Yüce Allah'ın emriyle Kaim Muhammed Mehdi olacaktır. Ne demek bu? Kainatın yıldızı olacaktır. Allah'ın emriyle olacaktır. Ben buna eminim. Dünyada ne kadar kötü insanlar varsa, ne kadar metafizikler varsa, ne kadar cinler varsa ve ne kadar iyi veya kötü insanlar varsa Allah'ın emriyle zorla da Kaim Muhammed Mehdi'ye tabi olacaklar. Mecbur kalacaklar. Öyle bir dönem gelecek. Yüce Allah kendi emriyle, silahlarıyla, ordularıyla herkesi Kaim Muhammed Mehdi'ye yönlendirecek. Hatta sizin bildiğiniz o Azazil'le gelecek. Çünkü Azazil Allah'ın gözüne karşı savaşamaz. Yüce Allah Kaim Muhammed Mehdi'ni kainatın yıldızını yapacak ve dünyanın halifesini yapacak. Kendi emriyle, ordularıyla, afatlarıyla hiçbir güç Allah'ın emrine, silahlarına, ordularına karşı gelemez. İşte böyle bir kişi Mehdi'dir. Böyle bir kişi Kaim Muhammed Mehdi'dir. Neden Kaim diyorlar? Çünkü duası çok kabul olur. Yüce Allah'ın sevgisi üzerindedir. Yüce Allah'ın yanında çok yakın, Yüce Allah çok yakındır. Yüce Allah'ın yanında çok kıymetlidir. Çünkü Allah'ın korkusu olmayan bir kanalda herhangi bir kanal olabilir. Ne de olursa olsun kanalında çökecektir.
Değerli kardeşlerim, Yüce Allahu Teala ezeli, ebedi, ahırı zahiri bilendir. Gelecekte Yüce Allah her neler olacağını bilendir. İnsanın kalbi, yarattığı abdin kalbinde neler geçiyor, ne yapacaklar gelecekte bilendir. Kaim Muhammed Mehdi adı altında sahte Mehdileri de çıkaracaklarını bilen Allah'tır. Geçmiş, gelecek. Geçmişteki gibi gelecek, geçmiş gibi olacak. Nasıl Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'ın yardımıyla şahlandıysa, bu son asır 1444 yılında da, bu asırda da ve yakın gelecekte Yüce Allah'ın yardımıyla Kaim Muhammed Mehdi şahlanacak. Kaim Muhammed Mehdi ne demek? Şimdi değerli kardeşlerim, size bir misal anlatayım. Önünüzde hafif bir dere vardır ve berraktır. Ve çok da ince bir sudur. Yani suyun altındaki taşlar görünüyor. Adam karşı tarafa geçmek istiyor. Tabii ki çorabını çıkarıyor, ayakkabısını çıkarıyor ve paçasını da biraz yukarı kaldırıp suya geçmek istiyor karşı tarafa. Suyun ortasına geldiği zaman, o derenin ortasına geldiği zaman dere altı bir pataktır, onu altına alıyor. Çekiyor. Adam o patakta kurtulması imkansızdır. Bir rehber olmadan o dereyi geçmek aptallıktır. Dünya bir karanlık mağaradır. O karanlık mağarada labirentler çok var. Her labirente canavarlar doludur. Rehbersiz, batın ilimde rehberi olmadan o mağaraya giren her kimse canavarlara yem olur.
İşte bu dereyi geçmek isteyen gözüyle gördüğünü aldanarak su incedir ve altı taştır, görüyorum, karşı tarafa geçebiliyorum zannederek derenin dibini hesap etmemiştir. Rehbersiz geçmiştir ve o derenin ortasında bataka düşmüştür. Bugün bataka düşen çok kanallar var. Kanalların peşinde giden çok zavallı mümin kardeşlerimiz var. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Asılsız insanlar dünyaya hükmedecek. Öyle bir zaman gelecek ki asılsız insanlar dünyaya hükmedecek, asilli insanlar kaybolacak. İşte bu zamandır. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ne demek istediği işte burada ortada bellidir. Fazla bu kelimenin yorumunu açmak isterdim, zamanım kısıtlıdır. Anlamışsınız, kelimenin özeti anlamışsınızdır. Şu anda dünyada asılsız insanlar hükmediyor. Asılsız insanlar demek ki onda iman-ı nur yoktur. Asıl insan değildir. Kalbinde Allah aşkı yoktur. Asılsız insan değildir. Tefekküründe Allah'ı düşünceyi yoktur. Asıllı insan değildir. Dilinde marifet yoktur. Asıllı insan değildir demektir. Tek gördüğü şey menfaattır, maddiyettir. Değerli kardeşlerim, bugün 1444'tür. 1444 yıldır Peygamberimizin hicretidir. Zor bir zamandayız. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, öyle bir zaman gelecek ki 1400'den sonra çok zor günlerdir. Yevmül beterdir. İşte biz yevmül beter bir asırdayız. Ebu Bekir Sıddık söyledi. Ya Resulallah, o zaman ki Müslüman olan kardeşlerimiz dinini nasıl tanıyacaklar? İslam dinini nasıl tanıyacaklar? Müslümanları nasıl tanıyacaklar? Kur'an-ı Kerim'i nasıl bilecekler? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Maneviyatçılar vardır. Maneviyatçılar bilecekler.
İşte maneviyatçı Allah yolunda olan, gerçekten Kur'an-ı Kerim'in izinde olan ve Peygamber Efendimiz'in ahlakını taşıyan maneviyatçılardan söz etmiştir. Neden biliyor musunuz? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Ey ümmetim, ben Arap'ım, Araplardan değilim. Bu bir. Ahlakında ırkçılık yok. Bir. Ey ümmetim, senin sokağında yatan bir fakir varsa, sen evinde yatıyorsan sen benim ümmetim değilsin. Bu iki. Bak manevi anlama bak, marifete bak, değere bak. Ey ümmetim, kafir de senin misafirin olursa ona ikram yapman Allah içindir. Bak üç. Bugün Peygamberimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakında olan kim var? Bu zamanda bir düşünelim, taşınalım. Yoksullar sokaklarda yatıyor kardeşlerim. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki, ey ümmetim, aranızda bir sorun, sıkıntı olduysa Kur'an'a gidin. Kur'an'da her sorunun çaresi vardır. Aramızda, Müslümanların arasında sorunlar var bugün. Kur'an'a yönelmiyoruz değerli kardeşlerim. Herkes diyor ben. Herkes diyor ben. Irkçılık yapıyorlar. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde İslam birliği vardı. Ümmet. Ama bugün bütün İslam alemine bakıyorum, ırkçılık vardır. Irkçılık bizi batıracaktır. Yemin ederim. Onlar kendi evini de kurtarmayacaklar. Neden biliyor musunuz? Allah afatlar verecektir. Bugün takip edin bakalım. Ne zamanda deniz gibi sel gelmiş. Ne zamanlar kasırgalar, hortumlar, tayfunlar bile çoğalmış. Ne zamanlar 8-9 depremler üst üste gelmiş. Yüce Allah'ın bir silahı ile kuvveti ki bir patlatırsa dünyanın yarısı yıkılır.
Ve Yüce Allah'ın öyle bir zehirli bir silahı var ki güneş patlayacak ve o patlamada, o patlamanın manyetik ısısı gökyüzünde olan bütün uyduları yakacaktır. Eritecektir. Ve onların kokusu dünyanın üzerini kaplayacaktır. O güneşin patlamasından gelen siyahlık dünyanın üzerini kapatacaktır. Simsiyah, siyah duman gelecek. Hala da ırkçılık yapıyorlar. Hala da Allah'ın yolunda değiller. Zariyete girmişler. Ben ondan üstünüm. Allah katında Allah için olan kişi takva olan kişidir. Irkı ne olursa olsun, adı ne olursa olsun. Mazlumun ahı Firavunlara kalmaz. Bir yoksulun ahı zengine kalmaz. Zengin kim olursa olsun. Firavun kim olursa olsun. Değerli kardeşlerimiz, bugün elimde bir tesbih var. Bak ne güzel. İp geçirilmiş. 99 tane habbe var. 2 tane de ara imam var. Ve bir tane de büyük bir imam var. Bak ne güzel. Bu ip onları bağlamış. Böyle geliyor bu başa. Bu tesbih benim için çok manevi değeri var. Eğer İslam bu tesbih gibi birlik olsaydık biz bugün de almazdık. Bugün ben bu ipe bir makasla kesersem ve her bir yere gider. Dağılır. Bir daha toplamak, bulmak zor olur. Bu 99 habbe neden? 99 Yüce Allah'ın ismine, sıfatına işaret eder. Yüce Allah'ın bütün sıfatları batında birdir. İşte İslam manası birlik ve beraberliktir. İslam dini içinde bulunan kardeşlerimizin birlik olmaları gerekir. Olmazsa firavunlara, canavarlara yem olacaklar. Canavarlara, firavunlara yem olacaklar. Karanlık dünyada kurtuluşları imkansızdır. Çünkü onların bir rehberi yok. Batın bir rehberi yok. Dünya karanlık bir mağaradır.
Ve o karanlık mağara labirentlerle doludur. Her labirentler ve canavarlar doludur. Ruh rehberi olmadan oraya giren canavara yem olur. Zahire inanıyorsunuz. Sen niye batına inanmıyorsun kardeş? Evet, batına da inanıyorum. Ama zahiren sözde inanıyorsun. Ama iş derine geldikçe inanışın yoktur. Batına inancı derin olan bir kişi sahte miydi çıkaramaz. Hem zahir ilmi hem batın ilmi veren Yüce Allah'tır. Yüce Allah batında, gayipte Kaim Muhammed Mehdi'sini çok seviyor. Onun ruhaniyeti çok eskidir. Kadim derler. Bir sıfatı da kadimdir. Bir sıfatı da kaimdir. Adı da Muhammed'dir. Çünkü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş. Mehdi'nin adı adıma benzer. Muhammed. Ya Peygamberimizin adı nedir? Muhammed. Benzerliği nedir? Muhammed. Üzerinde yazılıdır. Peygamber Efendimiz'in söylemiş olduğu 18 tane işaret ve 19 işaret vücudundadır. Ve 7 tane de zahiret halinde haller var. Hepsi açıklama yapılmıştır. Ama maalesef Emeviye değiştirdi, çoğaltıldı. Onun için değerli kardeşlerim, biz zahir akılla biz dinimizi takip edelim. Her gelene inanmayalım. Çok dikkatli olalım. Bu asırda Yüce Allahu Teala bizi filanların şerrinde korusun.